Kendi müziğimizle dünyayı kucaklayan, minörlerle majörleri buluşturan bir haberle devam edelim. Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Sanatçısı Uğur Çınar, ilk solo albümünde Türk müziğinin önemli eserlerini senfonik düzenlemelerle seslendirmişti. Sanatçı o albümü plak formatında hem ülkemizde hem de yurt dışında müzikseverlerle buluşturdu.
Ben de tek sevgilim aklıma ufkun kızıl ateş, Kamalıda zeybek vurulmuş, yar fidan boylu.
Devlet sanatçısı, program yapımcısı, akademisyen. Uğur Çınar, Senfonik Türk Müziği isimli albümünün plak formatını müzikseverlerle buluşturdu. Eylem Pelit'in müzik yönetmenliğini üstlendiği çalışmada düzenlemeler Ferhat Livaneli, Göksun Çavdar, Sevil Perker, Saim Perker ve Eylem Pelit imzasını taşıyor.
Kamalıda zeybek vurulmuş.
Geleneksel musikimiz içinde yer alan etnik enstrümanları da senfoninin içine kattık. Ve çok farklı bir sound elde ettik. Plağın en büyük özelliklerinden bir tanesi de analog kayıt yaptık. Biliyorsunuz analog kayıt yıllardır yapılmıyor. Hep dijitale geçtiler. Ee, biz e, biraz eskilere dönelim, o e, ambiyansı daha güzel hissettirelim diye düşündük. Dinleyicilerimiz, müzikseverler gerçekten plağa çok e, teveccüh gösterdiler. Ve bu bir arşivlik plak olduğu için hepimiz arşivimiz için alıyoruz diyorlar ve yüz yılda geçse bu şarkıların modası hiçbir zaman geçmeyecek diyorlar.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altı.
Sanatçı yeni projeler de hazırlıyor.
Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Bir tanesi çok modern bir proje. Yine e, çok sevilen şarkıları e, modern düzenlemelerle e, kaydediyoruz. Amiyane bir deyimle damar şarkılar var orada. Ve e, Rubato grubu e, çoğunlukla eşlik etti. E, o albümü dinleyenler daha çok sanıyorum Türk müziği dinleyicileri e, çok zevk alacak ondan ama benim hedefim o albümdeki şarkıları genç jenerasyon da dinlesin. Çünkü onlara yönelik eserleri bir araya getirdim. E, diğerinde de öyle.